Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Müslümanların bayramı ile ilgili yazılmış olan bir Arapça metni Türkçe'ye tercüme edeceğiz. A'yadu Muslimin. A'yadu Muslimin, Müslümanların bayramları. Eid, bayram, a'yad bayramlar. Eid tekili, bayram, a'yad bayramlar. Müslim tekili, Müslüman, Müslimin Müslümanlar. Müslümanların bayramları. Daha önceki videomuzda bu ibareyi belirtmiştik arkadaşlar. Es'iletu ma kable kıraati. Sual soru, esile sorular. Ma kable önce, kırae okuma. Okuma öncesi sorular. Es'iletu ma kable kıraati. Okuma öncesi sorular. Uskur, uskuri ba'del münasebatil hasseti fi Türkiye. Türkiye'deki bazı özel durumları söyle, belirt, ifade et. Zekere belirtmek, ifade etmek, söylemek. Uskur emir fiil şeklinde olmuş. Zekere uskur belirt, söyle. Uskuri bayana sorduğumuz zaman uskuri. Ba'de bazı, münesebat durum, münasebetler anlamına da gelir. Burada durum anlamında. Hasse özel. Fi d'da içinde Türkiye zaten yaşadığımız ülke. Meta yeti Eidül Fıtır. Ramazan bayramı ne zaman geliyor? Ne zaman gelir? Meta ne zaman? Fiilin kökü eta. Eta gelmek. Yeti geliyor. Muzari fiil çekimi. Eid bayram. Bakın burada Eid bayram. Burada A'yad bayramlar. Eid bayramın tekili. A'yad bayramlar bayramın çoğulu. Eid-el Fıtır Ramazan bayramı. Bu bir tanımdır arkadaşlar. Eid-el Fıtır Ramazan bayramı. İkisi birlikte kullanılır. Maza nef'elu fi a'yad. Bayramlarda ne yaparız? Maza ne nedir? Maza ne nedir anlamında kullanılır. Nef'elu fe'ale yapmak. A'yad bayramlar. Bayramlarda ne yaparız? Fe'ale yapmak. Nef'elu biz. Bayramlarda biz ne yaparız? İkra nâsel âti dûne tevakkufin sümme ecib anil esileti. Kare okumak. İkra emir fiil. Emir çekimi. Kare okumak. İkra oku. Nasse metin. Buradaki metinden bahsediyor. Nas metin. Ati aşağıdaki. Dune sızın. Tevakkufin durmaksızın. Vakafe durmak. Dune tevakkufin durmaksızın. Sümme sonra ecib an cevapla esile sorular. İkra nasel ati dune tevakkufin sümme ecib anil esileti.
Aşağıdaki metni durmaksızın oku, sonra soruları cevapla. Yehtefilu el muslimune kulle amin bi eydeyni huma idül fıtır ve idül edha. Müslümanlar yılda iki bayram kutlar. O ikisi Ramazan bayramı ve Kurban bayramıdır. Yehtefilu kutla, yehtefilu kutluyor. Kutlar. İhtefele fiilin kökü ihtefele. İhtefilu muzari fiil çekimi olmuş. Müslim bir tek Müslüman, yani tek bir kişiden bahsediyor Müslüman. Müslimune Müslümanlar. Kulle her, am sene. Bi ideyn ihtefele bi ile kullanılır arkadaşlar. İhtefele bi ile kullanılır. Yani kutlamak. Eid bayram, ye nun Arapçada geldiği zaman arkadaşlar iki. İkil anlam verir. İdeyn bayramlar. Müslümanlar her yıl iki bayram kutluyor. O ikisi, huma o ikisi anlamına gelir arkadaşlar Arapçada. Eid-el Fıtır, Ramazan bayramı. Eid-el Edha, Kurban bayramı. Edha kurban, Eid bayram, Kurban bayramı. Bu bir tanımdır arkadaşlar. Bu da bir tanımdır. Eid-el Fıtır, Eid-el Fıtri yeti ba'de siyamil şehri Ramazan ve huve mükafeetun lil-saimine li'ennehum samu şehre Ramazan ve eta'u rabbehum. Ramazan bayramı Ramazan ayından sonra gelir. Ramazan ayından sonra gelir. Ramazan ayı orucundan sonra gelir. Bu daha güzel olur arkadaşlar. Çünkü siyam oruç. Ramazan bayramı Ramazan ayı orucundan sonra gelir. O Müslümanlar için bir ödüldür, mükafattır. Çünkü Ramazan ayında oruç tutarlar. Çünkü Ramazan ayında onlar dediği Müslümanlara gidiyor. Çünkü Ramazan ayında onlar oruç tutarlar ve Rablerine yani Allah'a itaat ederler. İdil Fıtır Ramazan bayramı. Eta gelir, yeti geliyor. Ba'de sonra, siyam oruç. Şehir ay. Ramazan biz de kullanıyoruz Ramazan ayı. Mükafat ödül, mükafat. Saimin oruçlular. Siyam oruç. Lienne çünkü, hum onlar. Same fiilin kökü, oruç tutmak. Samu oruç tutuyorlar. Müslümanlara gitmiştir. Şu fiil çekimi, çoğul fiil çekimi yapılmış. Şehir ay. Ramazan, Ramazan. Eta'e itaat etmek.
Rabbehum, Rab Allah. Yani Rab biz de kullanıyoruz. Ve idul edha yeti ba'de edai feridetil hacci. Kurban Bayramı hac ibadeti yerine getirildikten sonra gelir. Kurban Bayramı hac ibadeti yerine getirildikten sonra gelir. Ba'de sonra, eda, eda etmek, yerine getirmek. Faridetil hac, farida farz, ibadet, fariza biz de kullanıyoruz. Burada farz, ibadet. Hac, hac biz de kullanıyoruz. Hac farizası, hac ibadeti. Faridetil hac, hac ibadeti, hac farizası, hac farzı. Bu şekilde kullanabiliriz. Eda yerine getirmek. Ba'de sonra. Yeti gelir. Kurban Bayramı hac ibadeti yerine getirildikten sonra gelir. Ve kablel idil bil leyletin yeteavenu efradul usreti fi tertibil beyti ve teçhizil siyabi ve şira'il haleviyat kel baklava indel etrak ve ka'ke id ve ka'kel id indel Arab. Bayram gecesi öncesi, bayram gecesinden bir gün, bayram gecesi öncesi, kablel idil billeyle, bayram, leyle gece, kable önce, bayram gecesi öncesi aile üyeleri evin düzenlenmesinde, elbiselerin hazırlanmasında birbirleriyle işbirliği yaparlar. Türklerde baklava, Araplarda da bayram keki satın alınır. Satın alırlar. Türklerde baklava, Araplarda da bayram keki gibi tatlılar satın alırlar. Şira satın almak. Haleviyat tatlılar. Baklava biz de kullanıyoruz. Baklava tatlı yani. Etrak Türkler. Kake kek pasta. Kakel id bayram keki, bayram pastası. İndel Arap Araplarda. Arap Arap. Ve yekunu kake mahşuven bitemri ev fustuki ev cevzi. Kek hurma, fıstık veya ceviz ile doldurulmuştur. Kâke tatlı pasta. Mehşu doldurulmak, doldurmak. Temir hurma. Fustuk fıstık, ceviz ceviz. Ve fi sabahil yevmil id yehrucu muslimune sigaren ve kibaren ila salatil id bi melabisil cedideti. Ve hum yukebbirune sümme yaudun ila buyutihim lil muayedeti vel istikbalil duyufi ve tebadül ziyareti ve tehani. Bayram günü sabahı küçük ve büyük Müslümanlar yeni elbiseleriyle bayram namazına giderler. Çıkarlar. Burada harece ila çıkmak anlamında, gitmek anlamında kullanılır. Harece ila gitmek anlamında kullanılır. Bayram sabahı, bayram sabahı günü küçük ve büyük, yani küçük ve büyük Müslümanlar yeni elbiseleriyle bayram namazına giderler. Sabah, sabah biz de kullanıyoruz. Yevm gün, yevmül id bayram günü. Bayram günü sabahı. Harece ila ile kullanılır gitmek. Müslüman, Müslümanlar. Sigaren küçük, kibaren büyük. Salatül id bayram namazı. Salat tek başına namaz. Salatül id bayram namazı. Melabis elbiseler. Cedide yeni. Ve hum yukebbirune ve onlar tekbir getirirler. Yükebbir, kebbere yükebbiru tekbir. Biz de kullanıyoruz tekbir getirmek ve onlar tekbir getirirler. Summe yaudun ila buyutihim lil muayyedeti vel istikbalil duyufi ve tebadülü ziyareti ve tehani. Sonra bayramlaşmak, komşuları, sonra bayramlaşmak, misafirleri karşılamak, karşılıklı tebrikleşme ziyaretlerinde bulunmak için evlerine dönerler. Sümme sonra ade ila dönmek. Yaudune muzari fiil çekimi çoğula göre çekilmiş Müslümanlar. Beyt ev, buyut evler.
Muayede bayramlaşmak, istikbal karşılamak, dayıf misafir, duyuf misafirler, tebadul değişim, ziyaret ziyaretler, tehani tebrik, tebrikleşme. Fi hazil id karrertu en esteykize kablel fecri li ehtesile ve ertedi melabisi cedideti ve eteveccehe ba'de zalike ila edai salatil fecri ma istikai Muhammed ve Husam ve Ahmet. Burada arkadaşlar bu bayram gün doğmadan, kable fecir gün doğumundan önce, yani sabah namazından önce demeye çalışmış. Fecr burada arkadaşlar gün doğmadan önce uyanıp li ehtesile yıkanmak, yıkanıp yeni elbiselerimi giyip daha sonra salatul fecr sabah namazı. Sabah namazını eda etmek ya da kılmak. Kılmak için arkadaşlarım Muhammed, Hüsam ve Ahmet ile burada Ahmet ile namaz kılmaya karar verdim. Bu bayram gün doğumundan önce uyanıp yıkanıp yeni elbiselerimi giyip daha sonra sabah namazını eda etmek için arkadaşlarımla birlikte, arkadaşlarım Muhammed, Hüsam ve Ahmet ile birlikte namaz kılmaya karar verdim. Sonra sümme bakina fi mescid linukebbire ve nusalli salatel id ve nestemi'u ila hutbe. Sonra mescitte kalıp tekbir getirip ve bayram namazını kılıp hutbeyi dinledik. Daha sonra aile summe reca'na ila buyutina linuhenniye ailetina bil eid ve nezurel estikai. Sonra ailelerimizle bayramlaşmak Ve arkadaşlarımızı ziyaret etmek için eve geri döndük. Ve kad karartu ene ve istikai el zihabe ile ba'del mutenezzehati ve medinetil el'abi li'enne yevmel id yevmul saadetin ve sururin. Daha sonra arkadaşlarımla birlikte bazı parklara ve Luna Park'a gitmeye karar verdim. Çünkü bayram günü mutluluk ve neşe günüdür. Fi deda haza bu. İd bayram. Karrere karar vermek. Karrartu ben karar verdim. Mazi fiil çekimi. En nasb edatı. Esteykize uyanmak. Kable önce. Fecr gün doğumundan önceki zaman. Yani sabah namazından önceki vakit. İhtesele yıkamak. İrteda giymek. Melabis elbise. Ye aidiyet bildiriyor elbiselerimi. Cedide yeni. Eteveccehe yönelmek, gitmek. Eteveccehe ila ile kullanılır. Gitmek. Ba'de zalike bundan sonra. Eda, eda etmek, yerine getirmek. Salatul fecr sabah namazı. Sala namaz, fecr sabah. Ma'a birlikte. Sadik arkadaş, estikai arkadaşlar. Ye aidiyet bildir arkadaşlarla birlikte. Sadik estika. Sadik arkadaş, estika arkadaşlar çoğulu. Muhammed isim, Husam isim, Ahmet isim. Bu isimleri biz de kullanıyoruz. Sümme sonra, bakiye kalmak. Fi deda mescit biz de kullanıyoruz. Namaz kılınan yer. Kebbere yukebbiru tekbir getirmek. Nukebbiru biz tekbir getirdik. Nusalli biz namaz kıldık. Salatul id bayram namazını kıldık. İsteme'a dinlemek. İla e a hutbe hutbe hutbeyi biz de kullanıyoruz. Sümme sonra reca'a geri dönmek. İla e a beyt ev buyut evler buyutina evlerimize na aidiyet bildirir evlerimize. Henne yuhenni kutlamak, tebrik etmek. Nuhenni biz. Fiil çekimi olmuş burada yine. Muzari fiil çekimi. Aile Aile biz de kullanıyoruz. Ailetina ailemiz. Eid bayram. Zare yezuru nezuru nezure biz ziyaret. Zare fiilin kökü. Ziyaret etmek. Nezure biz ziyaret ediyoruz. Bakın sadik estika çoğulu burası. Arkadaşlar kad mazi fiilin önüne gelir. Anlamın yapılan fiilin geçmişte olduğunu belirtir ve pekiştirir. Karrere karar vermek. Karrertu ben karar verdim. Ene ben. Estika arkadaşlarım. Arkada ye aidiyet bildirir. Defteri kitabı dediğimiz zaman defterim kitabım. Ye sonuna gelirse bir nesnenin aidiyet bildirir. Zehebe gitmek. Zihab mastar yine gitmek. İla e a ba'di bazı. Mütenezzehat park. Parklar çoğulu kullanmış. Medine el'ab oyun şehri demeyiz biz arkadaşlar. Bu el'ab oyun, oyunlar. Medine şehir. Burada arkadaşlar Medine el'ab dediği zaman Luna Park. Medine el'ab Luna Park arkadaşlar. Li'enne çünkü yevm gün, Eid bayram, saade mutluluk, surur neşe. Arkadaşlar burada geçen kelimeleri defterinize not edin. Bu kelimeler günlük hayatınızda karşınıza çıkabilecek kelimelerdir. Araplarla iletişime geçtiğinizde bu kelimeleri Araplardan duyduğunuz zaman siz de rahat bir şekilde cevap verebilir ve iletişime geçebilirsiniz.